Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Bedwars videosuyla ekiple beraber karşınızdayız. Hoş geldiniz gençler.
Malatya'nın kayısısı.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar daha demin benim sesim mesim gitmedi de o yüzden biraz malzeme birikmiş. Yoksa hiç bu kadar beklemem biliyorsunuz.
Tabii canım.
<laughs> Bir tık geç kaldık abi.
<laughs>
Aynen. Bir tane fireball chest'e atıyorum. Hepsini ben kullanmayayım. Şöyle bir tane attım. Defans yapanlar oyu mıstım. Sen bu defans seviyesini başka bir seviyeye ulaştırdın ya.
Hay hay.
Doktor ben senin yolu tamamlıyorum.
Tamamdır abi.
Blok bitmiş herhalde.
Aha, blok geri döndü.
<laughs> Yok cidden blok bitmiş bir tavrı vardı ortalığın. Üç tane aldım geliyorum.
Ortaya almışlar ya bir tur. Mavi almış.
Almışlar mı?
Doktor sen git ortaya, git ortaya. Üç tane elmas getiriyorum.
Tamamdır.
Mavi yatağın yarısını kaplıyor abi.
Gençler hemen bir tane trap
Garip.
Nasıl?
açayım bak. Ne yapıyordun mıstık öyle?
Vallahi.
He?
Mavi mi?
Şey yapıyordum. Bana selam mı veriyordun?
<chuckles>
<laughs> Ne yapıyor mıstık öyle?
Hatta ben ortaya alıyorum Kerim abi şu an.
İki tane elmas var.
Mavi almış ama herhalde değil mi ortayı?
Ya mavi ne kadar iğrenç şey yapmış.
Gençler orta biri atladı lan.
Ortanın bütün çıkışlarını kapatmış ya.
Yeşil bezine dönmeye çalışıyor. Bence yeşil almış ortayı.
O ne lan?
Mavi abi mavi.
Zümrüt'ü
Mavi mavi Ali
Mavi mi?
kale dibine sakladı.
abi mavi.
Üç tane almış.
Mavi almış.
Mıstık götür, mıstık götür.
Aa.
Kim almış?
Mıstık abi şunu da alsana.
Canın az.
Şunu da alsana.
Ver ver.
Sağa sola bakıyoruz. Gençler şu saatten sonra ortaya kimseye getirmiyoruz hadi.
Ağam eminsin.
Challenge.
Hadi abi.
<laughs> Challenge mı yoksa?
Aa, yeşil geliyor.
Oha.
Yolladım.
Leş gibi <gasps> kendimi düşürüyordum.
Yeşil neyle kaplamış? Gel gel buraya gel gel. Ha, düştü.
Düşmüş.
Yapıştır yapıştır oradan sarı. Kim doktor? Yürü doktor.
Ya, yapıştırayım ben.
Doktor yardıma geliyorum sana. Sen git. Ben biraz gerideyim ama. Hemen gelemeyebilirim.
Bir tur daha alıyorum ben ortayı. altı olacak.
Altı tahta.
Bir tur.
Altı tahtaymış.
Tamam.
Balta lazım abi aşağıya.
Bende var, bende var. Doktor beni görmezlerse deni...
Alt tarafta.
Ah gördü ya.
Hayırdır hemşerim?
Ya bir dur ya. Hemen çapraza nasıl uçurdun ya saniyesinde. <laughs> Arkamda da blok vardı.
Abi iki tane opsis. Opsi olalım artık.
Süper. Bu harita opsilik harita ha, ben size diyeyim.
Evet.
Oh oh oh. <laughs>
<chuckles>
Ya yaptım. Şöyle bir tane de fireball.
Kerim abi o ne acayip iyi oluyor ya.
Kerim abi kırmızıyı seçti.
Seni seçtik.
Sıkı dolaşarak gelsin.
Seni seçtim Pikachu.
on saniye var ortada çıkmasına, onu bekliyorum.
Onlar gelemez hemen ya.
<clears throat>
Maviye gidek.
Tamam ortayı vermeyelim. Maviye mi gidiyoruz?
Tamam abi.
Ya da yeşile mi gidek bilemedim.
Yeşilin biri çıktı oyundan
Yeşile yol
Isık bloğun var mı?
şu an.
var aslında.
Yeşil iki kişi abi şu an.
E, iki kişi abi. A, biri de base'inde yok.
Gidiyorum ben.
E, düştü. E, bu yeşil armut.
Mısık zaten biraz bala attı.
Allah öyle.
Ama çok güzel kaplıyorlar şu an. Yardıma gelirseniz kırarız bunlar. Bayağı kaplı çünkü. Abi bu...
Aa ben Opsi'ye gidiyorum.
Ne?
Ne oldu?
Ne oldu?
Yeşilli çok acayip bir şey ya. Bayağı uzaktan vuruyor, haberiniz olsun.
Abi abi geliyor.
Geldim abi. Bir tur öldürek istedim. Ben giriyorum abi kırıyorum.
Hiçbir şey de yok. Gir gir ben... Ha kırmaya mı giriyorsun?
He.
Giriyorum deyince. Tamam bu da öldü.
Helal.
O lagdan da o zaman arkadaşlar oynayamıyorlar çünkü. Gençler ürünü kapattım, vurdu. İkinci vuruşuna dedim ben bu arada. İlk vuruşuna değil de. İkinci vuruş bir on blok uzaktayken vurdu bana da. Muhtemelen lagdan geç geldi. Bizim bedin içinde biri var bu arada. <laughs>
Ben de <laughs> opsi yaptım da.
Optiğim zırh olmamışın da ah be.
Ha, bedenin içinde takılı.
Aman.
Attım attım al.
Hemen alayım abi.
Aman ne olacak? <laughs> Niye zırh olacağım ki?
Aman.
Ama.
<laughs> Aman ne yapayım zırhımı?
Şey vardı ya doktor, sen onu biliyor muydun? Kezban Yenge dizisi.
Abi.
Bilmiyor musun?
Ben bile biliyorum Kerim abi nasıl? Yenge yenge Kezban yenge muhtar mı oldun?
Orada Ercep vardı ya ama. O
<chuckles>
Sık ben.
doktor Mıstık harbi biliyor la.
Eee, hatta ben o şarkıyla büyüdüm ya.
Muhtarım oldun Kezban yenge. Sen şarkıyla biliyorsun.
<chuckles>
Ben öyle diziler izlemiyordum. <laughs> Türk dizilerinde Mısık sen benden daha iyisin.
Ama çok eski dizi.
<chuckles> Vallahi
Yaş olarak Mıstık çok şey tekrarını izlemiş değil mi? Mavi.
Ben televizyonda mı izledim?
Bir su sesi geldi ha.
Ben o
Televizyonda izlemişsindir, tekrarını gö- gösteriyor orada.
He, olabilir.
Mıstık şöyle bir fireball. Bir sağa bir sola, tamam mı?
Öldüm ben Kerim abi ya.
Cam altı.
Aç şöyle tepeye
Kaç tane aldın?
Sen
çıkıyorum.
Bir tane. Ben götüreyim mi?
Bir de burada var.
Gir abi ben öldüreyim.
Al
Üç canım.
Mıstık düştüm yanlışlıkla ya.
bir tane daha attım.
Mıstık sen öldür.
Optik dur.
Abi öldüremedim.
dört saniye var. Gel şunu al.
Mıstık bir hepsini öldürelim, bir hepsini öldürelim.
Öldüm, ay öldüm ya.
Ah be canlara bak Mıstık üç beş yirmiymiş diğeri.
Hepsi de içeri gitti. Şu an biri daha olsaydı neyse.
Olabilir olabilir. Mıstık T N T yalnız iyimizle gitsek kırarız onları biz bence biz.
Bence de onlar güzel savunamıyor.
Optik benim bloğum yok.
Hiç problem değil bizde o maç.
Buraya destek gelmen lazım.
Abi şu an base daha yeni geldim.
Şu saatte zırh olmayan varsa harbi küserim. Çünkü bayağı bir altın var base'de. Ortaya alayım ben ya o zaman.
Fırın geliştirdim bir tur.
Yalnız ortaya kimse gelemiyor gençler, fark etti. Bu arada arkadaşlar haritanın tatlılığını tartışmayalım lütfen.
Harita çok güzel ya.
Çok güzel harita harbiden. Burada, ha solodaydı bu.
Solo haritaydı değil mi Ali abi?
Ne mıstım?
Evet bu normal soloydu.
Soloydu.
Yok solo değil. Bunun solo tipi de var.
Sonrasında
Bu dörtlüsü. Bu en eski haritalardan biri ya. Hem solosu var hem dörtlüsü var.
Kerim abi çıkmışsın. <laughs>
Ha, şurada bir tane bloğum var.
Solosunun adı Lighthouse.
Al.
Bunun adı Lighthouse diye geçmiyor bak.
Al abi.
Bunun adı Ashore diye geçiyormuş. Solosunun adı Lighthouse.
Belki işine yarar.
Attım buraya.
Peki neden eşo?
Olsun.
Ne demek acaba?
Optik bilir onu.
Eşat mı?
Uçur.
Deniz kulesi.
Kerim abi geliyor mu? Yok.
Lighthouse aslında şey.
Gidek mi? Dur geleyim geleyim. Geldim geldim.
Deniz feneri de.
Elması bitecek mi?
Mıstık altta bir tane daha çıktı mı?
Geldim optik. Optik hayır optik. Helal.
Kırdım kırdım.
Çıkmış abi.
Helal be.
Dört tane olacak. Mıstık al şunu da sen al.
Gel Kerim abi temizle.
Optik bir tane daha geldi. Yapıştır optik
Mıstık.
Suya atıyorum abi.
onu da.
Nerede?
Buradayım buradayım.
Al al abi.
Bir tane eksik
<laughs>
Kestim mi?
Kerim abi, bir tane eksik. O nerede?
O da ileride ileride. İleride o da.
Mıstık ben sana ikisini sana verecektim aslında.
İleride mi? Tamam.
Aa burada mavi var, bize gidebilir.
A!
Önüne geçeceğim dur. Ay tepeye çıkıyor.
O öldü.
Ben eve gidiyorum Mıstık.
Yukarı çıkıyor.
Optik gel gidelim ya bize.
Tamamdır abi. Eve?
Geldim abi.
Optik yüzünden hepimiz eve
<chuckles>
Ev.
diyoruz ya.
Ev diye abi ne olacak?
He ev. Bir ev yapak o zaman gençler. Bir ara bir ev challenge.
<laughs> Olur.
Optik aldım şeyi.
Aa bunlar kırılmamış.
Aha kır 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 kır.
Tamam.
Ha. Bütün şeyi ben
Oo herkes bitti, geliyor.
Kerim abi bizim bizim ikililiğimiz bir ayrı yalnız.
aldım ya, bir güzel oldu. Ha.
Oo Mıstık duyuyor musun?
<laughs> Direkt yürü yürü.
Mıstık o zaman nasıl ikili olunur
<laughs>
A!
gösteriyoruz mu?
Süre süre süre
<laughs>
Gel gel abi.
gittik ha.
O zaman aşağı bakın <laughs> falan diyor, direkt kırıyoruz adamları.
<chuckles> <chuckles> Evet.
<laughs>
Aşağı bakın deyip düşüyormuş.
Gondor'da iç savaş abi.
Aşağı bakın. Fell of the Void. Oy Mıstık süper. İşte böyle ikiliyiz biz. Böyle fireball'la düşürürüz.
Abi <chuckles> boşmuş boş bu.
Lan.
Mıstık düşmedin ama.
<chuckles>
Mıstık düşmediydin.
<laughs>
Evet.
Heyecandan girdim. <chuckles>
Adam heyecandan gitti usta.
Onun içeri girememesi lazım chat.
Ali abi geldim.
Optik hani doktor
Hallederiz.
Fark ettim Mısık hala.
abinle gitsen. <laughs>
Abi ya, o, biz birbirimizi tamamlıyoruz dört kişi.
Hayda.
G G.
Oy.
G N G. İlk üç almış mıyız? Nasıl ya?
Yok kaçmış.
Dörtmüş tüh bende.
Bir tane girmiş abi.
Bir taneyle. O son kill ben alaydım en azından giriyormuşum.
Ben ellemedim ona.
<laughs> Güzeldi güzeldi gençler, elinize sağlık. O zaman ikinci partta görüşürüz dostlar.
Ey. <chuckles>
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Oo direkt direkt ben de iyi deyince anladım.
<laughs>
Oynuyoruz lan hadi lan.
<unintelligible> Yok abi yok.
Bak mıstık bu büyüsü var hadi.
Ay.
Uzun zamandır oynamıyoruz bak.
Hadi ay.
Kanser oluruz ha.
Uzun zamandır oynamıyoruz hadi hadi. Bak son şeyin hatırına.
Abi düşerim. <chuckles>
Hadi hadi aslanım benim hadi. Bak şimdi senin travmalarını yeneceğiz bak. Ne oldu bu haritada tam olarak?
Hadi bakalım.
Bir tur deneyelim bunlara. <laughs>
<chuckles> Abi yolda gidiyordum.
Mıstık oturuyormuş.
<chuckles> Zümrüt düş <chuckles>
<laughs> Ay bu harita değil mi o?
Elinden kaydı zümrüt.
<laughs> Mısık hatırladım harbiden o şeyi sahneyi.
Abo. Efsaneydi o ya. Orada gülme krizine girdim ya. Mısır ayağa kaymış elinde dopurlamış gibi göründüydü benim gözümde.
<laughs>
Onun editi vardı hatta Mısık değil mi senin kanalda? Var mıydı?
Ya, maalesef abi. Hadi
Ona
<laughs> Vay.
gidelim.
edit yapar mı? O an ben yapmışımdır doktor onu.
Yo yapmıştı ya vardı.
A! Yatağı kaplayamayın.
Atlaya. Mıstık sen bu haritada bir evet şey oluyorsun ya.
Abi videoya girmedik.
Bu değil de bunun bir genelde Lucky Block oynuyoruz o haritada böyle laboratuvara benziyor. Değişik bir harita var buna benziyor. O güzel bak ama. Onu seviyorsunuz siz de.
Şey abi. Neydi? Amazon değil mi?
Amazon'u mu?
Amazon
Yok ama
Amazon'du galiba.
değil ya.
Amazon'du.
Amazon değil ya. Amazon solo harita.
Biz videoya girmedik Ali abi.
Yok Mıstık kapatmadım ki direkt. <laughs> Senin o iyi dediklerini falan hep koyacağım.
He. Oraları kes. <chuckles> Hayda.
Gençler sarıya gidebiliriz ha.
Saygısızlık olmasın ora Gidelim
Ama sarı armut gibi.
Abi ben yine ortaya alıyorum ya.
gidelim abi.
Ne olur ne olmaz.
Maviye mi gitsem acaba ortadan? Bizim şey ya komşu.
Mısık gel.
Aa iki kişi base'den çıktı. Hızlı yolda yapıyorlar.
Mısık o fake kaplama yapıyor.
Maviye gidiyorum gençler ben bu taraftan.
Tamam tamam.
Biz sarıya gittik abi.
Üç kişi base'den çıktı çünkü. Aa biri düşmüş ya ya da atladı.
Hızlı hızlı hızlı. Hayır hayır. Mısık gel.
Kerim abi.
Gel gel Mısık gel. Doğduktan sonra gel. Makas al hatta.
Kırdım maviyi.
Makas al da gel.
Helal abi.
Helal.
Lan bir tane daha fireball'um var zannediyordum, onu atmaya çalıştım. Jon Snow var la ama Jon Snow.
Yoğunsun o para.
Kırmızı da mıstığın eyvallah.
Mısık geldin mi?
Yok abi gelemedim.
Mıstık zırh ol.
Ha, bekliyorum Mısık. Bulamaz.
Doktor yardım bekliyor. Gondor yardım çağırıyor.
Ben yardım bekliyorum. Yardım kulelerini yaktım. Bakalım Gondor gelecek mi abi?
Oy işaret kuleler ha. Ya Gondor
İşaret kulelerini
Kuleleri değil,
beş dakikalık
yaktım gelecek mi?
cigara yakmış
işimiz var da.
On bilemedin on iki dakika oradayız, hemen geliriz. Öpüldün. <laughs>
burada. <chuckles>
Gondor'un kendine göre dertleri var kardeşim. Gondor sürekli sizle uğraşamaz. Aha red geldi bize.
Yohan yardım çağırıyor.
Arkandayım abi.
Kırılacağız.
Oo.
Kır kır mısık kır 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 kır
Fena değil ha.
Optik iyi vuruyor la.
kır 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 kır.
İyi vuruyor, iyi vuruyor.
Kır mısık sen kır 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 kır.
Evet abi.
Kır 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 kır.
Mavi gözünden kaçırdık bu yüzden ya.
Bendeler bendeler.
Yellow mu kırdınız? Tamam olur.
Helal. Mısık armutlar yalnız direkt bana baktılar. Ha. Sen yokmuşsun gibi davrandılar.
He.
Gençler zırh oldunuz değil mi? Ben kullandım biraz da.
Abi ben olamadım henüz.
Ay sekiz tane attım ama optik.
Ben de olmadım.
Sıkıntı yok. Tamam ben şu an ortadayım.
Mavinin bir orta daha kırılmasına rağmen bu cesaret nereden geliyor?
Bir tur daha alacağım.
Abi ben ölürüm diye bulaşmıyorum.
Ortada gibi gördüm ben sanki.
Çünkü malzeme alacağım.
Optik o bir yere doğru gidecek. Ben ona bakıyorum. Tepeye çıkıyor da.
Aa bana bana geliyor da. Kaçtım ben.
Gelemez gelemez. Hop.
Kırmızı.
Mavi takip ediyorum. Base'ine doğru kaçıyor. Kırmızı base'e kaçıyormuş. Ay çok kötü hata yaptım. Aa gelmiş herif yanıma. Ah, zırh da olmamış.
Aman.
Ben onu kaçmaya devam etti zannettim ya. Geldiğini anlamadım.
Mavi fireball attı da ölmedim.
Mavi kesinlikle bitirmemiz lazım gençler. En sıkıntı mavi bence.
Yok bu nasıl vuruyor böyle? Bir kere tutturdum ama var ya.
Aha gelmişler. Yok bizimki <laughs> bizimkilermiş ya.
Abi malzeme
Doktorla mıstıkmış.
Girmişler.
<chuckles> Kırmızıyı kovala.
<laughs>
Gençler mavi bitirmemiz lazım bak sağda hala. Ben buradan yol yapıyorum bunlara.
altı tane zümrüt var.
Yol yapak oraya.
iki tane opsis.
Gel gel.
Opsi olalım bence bu arada, tehlikeli maç.
Gel.
Olak olak.
Gel gel.
Geç olmasa acaba.
Kerim abi getirebiliyor musun iki tane, bir denesene.
dört saniye var. Tamam dur şu dört saniye var.
Ben bir gireceğim iki v bir deneyeceğim de zor gibi ya.
Bir saniye. Alalım.
İki kişiydi en son burada. Öldü la bu ne?
Kerim abi direkt koş, direkt koş önünde.
Optik getireceğim. Yok getiremeyeceğim, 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 getiremeyeceğim.
Evet.
Öldüm, öldüm.
Nasıl oldu ya bu?
Canım çok azdı ya. dört kalbim vardı ya.
Oo, iki kişiler benim zırhım yok.
Red mi kaldı gençler?
Bunları da alamam.
Red'in biri burada sanki. İsim gördüm.
Geliyor.
Ortaya ortaya gel gel. Gel ortaya.
Oha oha lag var lag var lag var.
Kerim heh, attım.
Aldım mı optik?
Yok abi yok.
Şöyle chat.
Tam tam da şu kırmızıyı kovalayak. Kırmızı sarıya koşacak. Sarıya gidecek.
Kırmızı şu T N T'yi kaybetmek istemiyorum.
Sarıya bak. Gitmemiz lazım.
Base'e doğru geliyorum, yardım.
Ee, sen sağdan bize geliyor kırmızı. Alev arkanda yani.
Sağdan mı geliyor?
Ben de geliyor. Aynı optik canım az ya. Şu bir taneyi de risk attım, bir de T N T'yi de risk atmak istemedim. Orada herif duruyordu, bir lag oldu bir anda vurmaya başladı ya.
Tamam o öldü.
Ben A F K gibi sandım da.
Opsi olamadık hala ya. O
Olmayabiliriz aslında, bir söyleyeyim de.
Evet opsi olamadık.
altı.
bir v bir kaldık ya.
Opsi
Olmayalım olmayalım.
Abi bunlar
olsak aslında opsi olabiliriz
Harcayalım.
fena değil ama ya.
ya. Olabiliriz aslında opsi ya. Dur bakayım ortaya çıktı. Taze.
Abi bunlara harcayalım.
Doktor kullanıyorum ya. bir v biriz ya.
Niye?
Tamam abi.
Tamam kullan yapıştır abi.
üç tanesini kullandım. üç tanesini siz kullanın. Doktor sen de getirdiğini kendin kullan.
İki tane getiriyorum.
Tamam. İmiz mimiz bir şey al.
Aa ikisi ge- herkes çıktı base'inden.
Tamam gitmeye çalışıyorum. Mısık yürü, ikimiz gidelim.
<chuckles> İnşallah bizim base değildir o ya.
Yok yok.
Mısık yok, doğru yere gidiyorsun. Gördüm ben sen arkandayım. Ah ah mısık geliyor bir tane.
Tamam öldürmüyoruz lan bunları.
Lan inviz olduydum, herif yerimi saptadı ya.
Bize geçti, bize geçti.
Aa!
Base'de kimse var mı?
Üç can.
Tamam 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 ben varım ben varım.
Kimse yok.
Nerede?
Tamam.
Hadi çabuk, çok güzel yere atacak.
İnmiz, inmiz.
Öldüm öldüm öldüm.
Hayır o nereden geldi? Gelmiş. Emir
Ya nasıl kırıldık
Abi
beni nasıl öldürdü
ya?
öldün mü?
mıstık?
Ölmedim ölmedim, kaçıyorum oradan.
Mıstık tam olarak bana nasıl vurdu?
Oğlum nasıl ya? Keşke opsiyon olsaymış, benim hatam ya.
Sıkıntı yok abi ya.
Abi biz bunları niye ciddiye almadık ya? Ben ölmedim ölmedim, çıktım oradan gençler. Bir araya gelelim. Base'de bir araya gelelim.
<clears throat> Ben kırmayı deneyebilirim.
Geldi geldi.
Gireceğim, speed var.
Eleman geldi.
Çıktı bir. Neredesin?
Biz bunları kıramadık.
Dene dene ol.
Abi burada blok konmuyor. Blok konmuyor, öleceğim. Ben dalıyorum ya, yapacak bir şey yok. Ölümden öte köyüm var.
Abi adamların ortaya yolda yok ki.
Öldürdüm.
Nereden gideceğim?
Var var orta yolu.
Var var optik orta yolu var.
Var mı?
Orta yolu var mı?
Ha, çok garip bir yerde var mı?
Var var.
Base'den çıkıyorlar sanki, emin değilim.
Yatakları sağlam kaplı değil bu arada. E, altın kazmayla deneyim bir tane kırdım.
Ya ben kıracaktım doktor ya. Birazcık daha zaman olsa kırardım belki.
Beni Mısır gel.
Gidecek gibi ya. Buradan gitsem kırar mıyız?
Şunun da ölmesi lazım ki ben öyle gidebilirim.
Aa, blok almamış.
Yapma.
Lan bloğu mu?
Bir tanesi bana geldi.
Optik dur. Ölme ölme.
Çok ses geliyor.
Yok yok yok.
Sakın ölmeyin.
Saldım.
Beni tehlike olarak görüyorlar.
İki kişiler hala base'lerinde. Seni gördüler.
Ben bir içiyorum inmeyeceğim speed'i.
Tamam optik biri benim peşime taktım ben onu.
Biri
Tamam abi
İkisi burada.
düştü sana gelirken
deneyeceğim
İkisi farklı bir
abi.
de bunlar fena değil ya.
Biri sana gelirken düştü abi.
Optik base'de kimse yok gibi gözüküyor şu an onların.
Abi biri öldü de gidiyorum.
Şu an yok da doğacak. Spawn olacak şimdi. Spawn olacak o.
Optik birini atmak zorunda kalayım mı? At, atmıyorum atmıyorum hadi.
Optik spawn oldu, alışveriş yapıyor.
Çok.
İşte busun be.
Alışveriş var orada optik.
Düş lan. Armut seni. Helalsin optiğim.
Ah gel Jon Snow gel. Vallahi gel. Gel ne olur gel.
<laughs> Heyecana bak.
Ben de öldürdüm birini, birini öldürdüm.
Süpersin mıstım, attın attın attın.
Yolla.
<laughs> Tamam bu da öldü.
Yüz oldum buna ya.
Mıstık şurada o optikmiş. Ben şuradan gideyim de harcayayım, şu üç tane emerald var.
Abi adamların koruma şarkısı var, dikkat edin.
Aa doktor ölmüş.
Yo ben başta şeyden öldüm ya.
Kerem abi öldü ya.
Daha vururken ben arada gittim.
Vay. Şuradan harcasam mı şunları ya, boşa gitmesin. Riski almayalım gençler bak. Kahramanlık peşine düşmeyin.
İkisi de sarıda abi.
Abi neredesiniz? Ben
İkisi de sarıda.
Ben
yanınıza geleyim.
İkisi de sarıda.
mavideyim şu an. İmiz şeyi.
Adamların ikisi de sarıda.
Ay.
Mıstık yapma mıstık mıstık.
Mıstık bak işte.
Sarıdan geliyor. Bir sarıdan çıkıyorlar abi. Birisi elmasa doğru. İki elmasa doğru çıktılar sonra.
Abi şarkıları var, o sıkıntı ya.
Çağır elmas da var.
Geliştirelim biz de. Hiç elmas var mı sende?
Biri bizim base'e gitti. Biri bizim base'e gitti.
Abi üç tane var bende.
Biri şeyde.
Ortadayım şu an.
Biri bizim base'de.
O doktor onun yanına biri giderse haber ver bana.
Yok şu an çok ayrı yerlerde abi. Bir tanesi kendi base'inde, bir tanesi bizim base'de. Ya karşı çapraz base'de.
Bana gelmeye çalışacak bu ya.
Ya şu an geliyor abi sana. Ha, optik hadi.
Ney?
Hayır optik ya. Nasıl ya?
Ney?
Nereden geçti? Elmaslar.
Öldün mü optik?
Ya orayı kesersiniz ya.
Öldürdüm bunu. Optik bir tane kaldı. on üç tane elmas optik bekle, sana koruma çarpı bir şey atacağım. Benim sesim mi gitti gene? Beni duymuyorlar şu an arkadaşlar. Oyun gitmediğine göre beni duymuyorlar. Optiği hemen çarpı atacağım. Niye böyle oluyor bugün anlamadım. Çarpız koruma açabiliyor muyum? Hayır. Optik dayan aslanım. iki, üç. Alo.
Kırmızı da şu an.
Gidiyor gitsin. Ha, geliyor geliyor sesi.
Heh, ge- geliyor şu an geliyor abi.
Tamam tamam süper.
Geliyor geliyor.
Gençler öldürdüm birini. Bir kişi kaldı. Optik çarpı açtım bize.
Tamam abi. Abi yanına geliyorum ben senin.
Gel abicim alırız bunu. Bende bayağı bir malzeme var.
Malzeme atacağım.
Ben de atacağım sana.
Nerede herif? Aha görüyorum.
Kendi base'indeydi en son.
Kendi base'inde, kırmızıda.
Bu tarafa geçiyor. Elmas, elmas alacak.
Geçiyor geçiyor geçiyor. Elmas'a geçiyor.
Doktor o bu tarafa doğru gelirse haberi ver bana.
Tamamdır.
Aynı yolu kullanacak.
Ali abi invizin var mı?
Sarıya gidecek.
Yok abim.
Yok sarıya geçiyor, sarıya geçiyor, sarıya gidiyor.
Sarıya gidiyor. Sarıya gidiyor.
Al abi.
Optik şuradan sarıya bakmaya çalışıyorum da açı yok ya. Şuradan bir açı bulur muyum?
Gitti sarıya. Sarıda şu anda.
Ah. Aa optik sen niye almadın? Sende var mı?
Yok çünkü haritada görülecek bir yer yok abi.
Abi ben de yok da ben oyalarım, sen onunla girersin öyle kırarız diye şey aman öldürürüz diye düşünüyorum.
Bende emerald olsaydı ben acaba sana da mı alsak ya? Hiç elmas var mı optik sende?
beş tane var abi.
At abim. Koruma iki olalım. Bende de altı tane var. Koruma ikiyiz. Hadi gidelim. Ortaya gidelim istersen, ortadan bakalım herife.
Hadi tamam olur olur.
Gençler siz bir gözetim altında tutun elemanı. Optik yol tam değil, dikkat et.
Elmas'a doğru geçecek abi.
Sarıda geçiyor abi.
Bizim biz de sarının arasında iki e, şey geçecek.
Ha gördüm gördüm.
Elmas'a
Yeşile geçiyor abi.
Anladım.
geçti.
Geçsin, o taraftan çıkarmayacağız. Bende üç tane fireball var, yay var.
Bende dört var abi.
Yine yeşile devam edecek. Yeşile gidiyor. Yeşile gidiyor.
Bize gidiyor. Bizim base'e gidiyor.
Orada duruyor, inviz mi al alıyor?
Yok orada şu an.
Tamam.
Yok yok yok.
Orada artık oradan çıkamayacak.
Yok yok.
Kendimize buraya kale yaparız gerekirse.
Aa bir şey attı.
Dikkat dikkat.
Böcek mi?
Ha şey attı, böcek attı, böcek attı.
Böcek at.
Böcek atıyor böcek. Bu böcek spawn yapmış, dikkat edin.
Şu an bir fireball'a uçar. Arkasına fireball.
Ya optik ben ölürsem de sen alırsın ya.
Abi.
İnviz olduğumu söylediler muhtemelen. Optik gitme, optik fireball.
Direkt aşağıya.
Sıkıntı yok.
Ah be, optik bir canı var, sıfır can. Ya sıfır can ya.
Optik koşup.
Sıfır can ne ya? Sıfır can ne ya?
O ne ya abi?
Lan.
Bana yaptık yapmışlar.
Aslanım alırsın. İşte busun sen be.
Helal.
İşte bu be.
G G.
İyi be.
Ya onun arkası sağlamdaydı ya. O yüzden vurdum vurdum işlemedi. Sıfır can yine iyi öldürüyormuşum aslında.
Evet. Ya ben fireball attım da çok işe yaramadı galiba o. Abi olsun, o, sen olmasaydın bittiydik yemin ederim.
Gençler mükemmel oyun. Acayip güzel oyundu ya.
Evet.
Niye ben ne yaptım ki?
Elinize sağlık. Abi orada sıfıra azaldı ya. Ben hayatta kesemezdim onu.
İnvizine sağlık dedin sandım ya. O zaman last bir part daha mı gençler?
<laughs>
Evet evet tamam.
O zaman arkadaşlar last bir part daha, son partta görüşürüz.
Sen ne yapıyorsun?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü partla birlikte. Sanırım üçüncü partta valla partlarda karıştı birbirine ama e, acayip güzel oyunlar çıkıyor.
üç abi aynı.
Haydi bakalım. Akvaryum haritası. Mıstık'ın yine sevdiği haritalardan devam ediyoruz bugün. Kendi istedi var ya, kendi istedi harbiden. Seviyor bu hayatı.
Evet ben kendim
Gençler sola mı gelmiş elemanlar?
Şu berbat evet.
Abi ben niye düşüyorum ya?
Optik olur, optik olur. Malzeme var, gel.
Sıkıntı yok ama üçü de ortaya gelmiş. Takım.
Yeşil gelmiş.
Aa soldan bize yeşil gelmiş. Gitti ama artık yeşiller rushlasak mı? Yürü mıstık. Ama ortaya da gittik değil mi? Kırmızı da ortadan geliyor. Bize geliyor direkt.
Evet. Sarı bunları kovalıyor.
Sarı da geliyor.
Oo.
Sarı da peşinden gelecek. Aferin lan sarı.
Fena kızlar.
En azından.
Hadi bize gelme.
Hah aferin lan.
Gelmedi vallahi gelmedi.
Aferin harbiden, helal olsun. Mıstık sen girmek üzere misin?
Yok.
Fireball atabilirim yeşile.
Abi kırmızı geçti, bize geçti kırmızı.
Şu an atma abi, bekle.
Oo hem mıstık.
At abi at. At at at.
Mıstık kırmızı da geldi.
At abi at.
Attım ama ifade etmedi ki.
Açıldı açıldı açıldı.
Aha.
Tepe kaçırdı.
Etti etti, nasıl etmedi?
Oha! Yellow da
Aha.
Sarı da kırıldı.
kırıldı.
Kırmızı kaldı.
Geçti aşağıda bir kalsanıza bedin yanında. Ben yukarıdan buna gitmeye çalışacağım.
Tamam abi buradayım.
Malzeme
Bedin beş, başını boş bırakmayalım.
Kırmızı kaldı mı ya? Of. Neyse.
Tam da o geldi biliyorum optik ya.
Atladı mı?
Atladı herhalde. Yok ben düştüm
Yok tepe tepe
<laughs>
ben düştüm ben düştüm.
tepe tepe.
Ha, tamam.
Geri çıkıyor Ali abi, dikkat.
Tamam öldü bu öldü.
Tamam. Ya o kadar buraya çıkmıştım optik ya.
Abo yirmi üç bin abi.
Ne diyorsun be?
<laughs>
yirmi üç bin mi? Lan keşke onlar kırılaydı. O zaman onlara mı rush?
Direkt direkt
Ee, zaten onlar kaldı
Zırh ol zırh ol mıstık
abi direkt.
aslında. Evet.
al zırh ol mıstık. Kırmızı nere ki? Sağ taraf. Aa gidiyoruz mu oradan? Tamam yürüyün. Ortadan gelebilirler bize. Yok ortadan kimse gelmiyor. Ben sağdan kırmızıya rushlamaya çalışıyorum. Base'lerinden çıkacak gibiler. Beni görmesin. Görmedi gibi. Oyalasanız orada.
Abi bakıyor, baya bana bakıyorlar şu an.
Geçti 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 geçti. Lan bu John. He.
Ali abi geldim. Sen ne? Attı beni ya.
Ben bunu şey yaptım.
Attı beni.
Yapma be optiğim be.
Kendimi öldürdüm adam.
Lan plus plus herif öldürüyordum ya. Bu plus plus ha. Vuruşundan anlamışsınızdır zaten.
Evet bunlar e, zaten hani kill sayılarından falan da.
Kırıyordum. Gençler zırh olmamışsınız. Attım.
Yok ya malzeme.
Ah be mıstık abi.
Zor ama işimiz, başarabiliriz. Hadi lan.
Aha kırmızı soldan geliyor.
Soldan evet.
Soldan mı? Ne alaka soldan?
Soldan geliyorlar harbiden.
Soldan niye geliyor?
Gençler yine çıktı biri base'inden ya. Base gidiyorum
Yardır yardır ortaya.
Abi biri daha yok Ali abi.
ben.
Dö-, dön-, gördü seni.
Geçti geçti beni geçti geçti.
Dönüyor, dönüyor.
Tam tam döndüm döndüm döndüm.
Abi base yokum, base yok.
Ben döndüm döndüm döndüm.
Canı çok az.
Aha düştü biri.
Öldü bu.
Gençler dayanırsanız kırdım. Kırdım.
Şu an sıkıntı yok.
Ne bu?
Helal be.
Ne bu?
İşte bu. Kırdık.
Yes be.
Helal abi be.
Bizde.
Hadi bizde.
Hadi aslanlar, hadi aslanlar.
Bir tanesi ortayı topluyor. Biri ortayı topluyor. Şu ortayı toplayan peşinden koşuyorum ben.
Ay onu yakalayalım Kerim abi.
Paso temizleme times'a aslında
Zırhı da yok.
Aha.
demir kılıç alabilirim ya. Ay heyecandan.
Al abi al al.
Düştü.
Ne yapacağım başka?
Düştü tamam. Düştü değil mi? Aynen. Beş tane var.
Kim optik?
Optik.
Düştü düştü.
Harikasınız. Şu
Zümrüt mü?
Beş tane var.
Tin var ya, X-Tin o, o iyi.
Aha.
Onu öldürmek lazım.
Götür götür abi götür. Abi üçü de base'in içinde bekliyor.
Optik ben de sağ
Ee,
O sıkıntı.
kanattan geliyorum.
ayrılmalarını beklemek
Ama
Base'de beş tane zümrüt var.
lazım ya.
optik bunlar ayrılmayacak gibi. Acaba opsi mi olsak gençlere bak.
Evet.
Beş tane var base'de.
Hala birine odaklanalım abi. Bir kişiye.
Ha optik.
Pat potato Allah.
Shift'e basamadım. Niye bastım tutmadı gibi oldu ya. Pardon optiğim ya.
Ah be. Olsun abi.
X'tin X'tin direkt ona fok.
Neyse bunları hallederiz.
Ne oluyor? Bize bir fireball attı yoksa doktor senin emniyet mi açık kaldı?
Şu potato armut biraz.
Emniyet açık kaldı.
Ha tamam.
Eyvallah.
Ciddi bir şey söyleyeyim mi?
Şey, ops, opsi evet evet.
Dalga geçmiyorum. Opsiyon olabiliriz.
Opsi hareket.
Çünkü harbi sağlam rakipti. Kaçtı? Kaç bindi? otuz sekiz bin.
Abi bayağı var.
Abi hepsi dağıldı dağıldı.
Daldı mı?
Nasıl dağıldı?
Ortaya geliyor.
Biri bir elması,
Harbi de aldı.
Fireball yap.
biri elması, biri bir ortaya.
Fireball'luk malzeme çıkma. Oh! Biri gitti. X'tin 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 aldım ben.
X'tin düştü.
Buradan e, telepatik olarak aldım. <laughs>
Arkasındayım birinin.
Geçiyor geçiyor bize geçiyor.
Ben base'deyim.
Bize mi geçiyor?
Ben base'deyim.
Biri daha ölecek. Kerim abi onun canı yok. Kovala sen. Ben
Aha soldan geçiyormuş.
Geçiyor deyince aha onu da attım attım.
Kovalıyorum da.
Oo ya yürü git ya. Yürü git ya. Yemin ederim kulağının dibinden vurdu. Fireball'la geriye doğru atlıyor ya.
Optik bu enteresan oluyor.
Ya bilerek yapıyor ya.
Bir şey diyeyim sana.
Lan.
Gitmiyor bu da.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldü bu.
Öldü öldü öldü. Lan oğlum ölümsüz müsün la? Öldü öldü öldü.
Ee, tamam potato kaldı.
Hep de bunlara denk geliyor ha. Solundan kulağının dibine fireball'la vuruyorsun geriye uçuyor.
O değil de oyunda Türk mü varmış? Ben yeni fark ettim de. <laughs>
Aynen aynen. Aynen aynen.
Ne oldu optik?
Sarı Türk mü acaba ya? Onu diyorum.
Niye ki?
Ha Froz Bey. Doktor Bey gibi.
Abi elmasa geçiyor. Son kırmızı. Son kırmızı bizim elmasa geçiyor. Sol elmasımız.
Nerede ki?
Sol elmasımız.
Ha, tamam.
Tam oradan çıkarmayalım.
Bu armut değil.
Oradan çıkarmayalım.
Oradan çıkış yok ki. Çıkış yok ki onun.
Aynen bu en kötü oynayanları ya. En kötü.
Burası akvaryum. Buradan çıkış yok.
Jump işte.
Burası akvaryum.
Jump işte.
Haydi gençler. Tamam base'deyim ben de.
Sarıya bakmak lazım.
Çok güzelsin.
Vurdum. Yok.
Çok güzelsiniz. Optik bir daha vur.
Yürek yedi bu.
Aa yanıma gelmiş abi.
Hah. Tamam.
Düş artık. Heh, Allah razı olsun.
Optik sen, kusura bakma sen de karışık.
Helal be.
Fireball attım ama son anda vurdun, süper.
Yok abi yok. Ölsün de yeter yani.
Oh abi süper ya. Oy gençler dördümüz de bir anda.
<laughs> Attım direkt.
Süper oldu ha.
Ali abi şeyleri kullan ya. beş tane var, bir tane.
O zaman ben e, iki tanesini atıyorum. Invis jump alıyorum sadece.
Tamam ben de iki tane yol alıyorum. Öylesine.
Yerine bakıyorum
Tamam üç.
Ha, ben de bir tane yol alayım.
hemen.
Oğlum bu ekip niye böyle profesyonel oldu ya? Herkes bir şeyin ucundan tutuyor. Vallahi helal olsun.
Çok iyi abi.
Ortadayız.
Optik. Nerede adam?
Kim kaldı? Yellow. Base'inde olabilir muhtemelen. Çünkü sola gitti, sağa gitti.
Kendi base'inde de muhtemelen aynen.
Yellow'dadır yüzde doksan dokuz.
Abi adamın çok az yolu var yani. Bir ortaya yol yapmış.
Ben jump'la geçebilirim aslında.
Kendi base'im.
Ha hemen.
Ben ortadan yerden geçiyorum.
Aa geliyor.
Çünkü düştüm.
Şu golemi halledelim. Tamam.
Tamam eleman nerede? Ah be! Frozen Bey be! Froz Bey miydi? Froz Bey gibi.
İyi.
Gençler bak yine de onlardan biri kill lider olmuş, gördünüz mü?
Abi olur ya.
Aa.
Herifler iyi oynadı. Plus plus.
<chuckles>
Plus plus full plus plus team'di gençler. Şu bak şeyi team'i biliyorum. Bu da öyleymiş. İyi oynuyorlardı. Bak şöyle söyleyeyim. E, o Fireball'a nasıl düşmediğini anlamadım ama onun haricinde bir hile sezmedim. Sadece o Fireball'da nasıl düştüğünü anlamadım. Onun dışında diyeceğim bir şey yok.
Abi iyi oynuyorlar. Bayağı iyi oynuyorlardı ya.
İyi oynuyorlardı.
Bayağı iyi.
Gençler otuz sekiz bin final kill'i takımı biz de erittik yani. Biz de boş değiliz. Biz de deriniz. Biz de birileriyiz hocam yani, değil mi?
Eh.
Evet dostlar, gayet güzel bir videoydu. Vallahi bol aksiyonluydu. Harbiden boynum ağrıdı yani kendimi kasmaktan. Umarım sizler de bizim kadar keyif almışsınızdır. Bedwars'ların devamı için kesinlikle aşağıdan like butonunu parçalamayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yazın. Dostlarımızın kanalı ve Elestar kanalımızda açıklamada linklerini bulabilirsiniz. Oraları da ziyaret etmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.